Umutsuzluk çünkü beraberinde çaresizliği getirir. Çaresizlik beraberinde öfkeyi getirir. Aynı zamanda yanlış kararlar vermemize, yanlış insanlara yatırımlar yapmamıza, ondan sonra da belamızı bulmamıza yol açar. Bugün sokakta insanlar zombi gibi geziyorlarsa ve en ufak bir kıvılcımda birbirlerini öldürecek kadar cinnet eşiğine geliyorlarsa bunun sebebi umutsuzlukla nasıl mücadele edeceklerini bilmemeleridir. Bir parayı her attığınızda yazı ya da tura gelme olasılığı aynıdır. yüzde ellidir arkadaşlar. O yüzden başaramadıklarınıza veya kontrol edemediklerinize değil de kontrol edebildiğiniz şeylere odaklanır. Bugüne kadar başaramadım ama bu bundan sonra başaramayacağım anlamına gelmiyor diye kendinizi motive edebilirseniz öğrenilmiş olan bu çaresizlikten çok rahat bir şekilde kurtulabilirsiniz. Siz bitti demeden bitmez.